Kıymetli takipçilerim, müjdemi isterim. Hakkında en çok araştırma yapılan ve en etkili besin takviyesi olarak anılan ile alakalı en büyük endişe
Kreatin Bu kreatin saç mı döküyor ya?
ortadan kalktı. Tam 16 yıl önce yalnızca 3 hafta boyunca rugby sporcuları üzerinde yapılmış ve saç hücreleriyle alakalı herhangi bir ölçüm yapılmamış olmasına rağmen sebep olduğu DHT seviyelerindeki artış yüzünden kreatinin saç dökülmesine sebep olabileceği belirtilmişti. Güzel haber geçtiğimiz günlerde İran'dan geldi. 18 ila 40 yaş aralığında 45 erkek ile 12 hafta boyunca gerçekleştirilen çalışmada günlük 5 gram kreatin verilen grup ile günlük 5 gram maltodekstrin verilen plasebo grubunun toplam testosteron, serbest testosteron ve DHT seviyeleri yanı sıra saç folikülü sağlığına bağlı saç yoğunluğu, saç folikülü ünite sayısı ve saç kalınlığı karşılaştırılmış. Çalışma sonucunda 38 katılımcı çalışmayı tamamlamış ve gruplar arasında DHT seviyeleri, DHT testosteron oranı ve saç büyüme parametreleri arasında önemli bir fark gözlemlenmemiş. Elbette saç dökülmesi genetik yatkınlık ile de doğrudan ilişkili bir durum fakat artık rahatlıkla söyleyebiliriz ki kreatin saç dökmez.